Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Kurtlar Vadisi hakkında bilinmeyen 10 bilgiyi size sunacağım. Ondan geriye başlayıp 1'e kadar devam edeceğim. Videonun sonunda da ek bilgilerden bahsedip öylece bitireceğim. Ve videoya geçmeden önce eğer bu tarz videolar istiyorsanız eğer kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani böyle tarz videolar istiyorsanız eğer yorumlara yazın. Abi ben böyle tarz videolar istiyorum diye. Neyse şu lafı çok uzattık. Hadi videoya geçelim. Biliyorsunuz ki Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır diye bir karakter vardı ve hayranı çoktu. Ancak kendisi 8 Nisan 2004'te aramızdan ayrıldı. Bu son dediğim biraz saçma oldu ama neyse. Bu ölümünden sonra hayranları Süleyman Çakır için mevlüt okuttu ve hayır yemeği dağıttı. Vay be, adamı seven bayağı insan varmış ya la. Neyse, hadi sıradaki bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi dizisindeki derin devlet ve mafya tarihi konusu gerçek hayatta mafya zannedildiği için birçok tartışmaya ve Osman Sınav'ın ölüm tehdidi almasına yol açmış. Yani dizinin yapımcısı Osman Sınav ve birçok tehdit almış. Ama neyse, bunların hepsi bir hayal ürünü diyemem. Yani hepsi gerçek hayattan alınma. Neyse, hadi sıradaki bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi o kadar iyi bir dizi ki sadece Türkiye'de değil yurt dışında da popüler olmuş. 3 tane filmi var. Yoksa 4 müydü? Sanırım 3 de yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Popüler olmasının arkasında yani derin devlet ve mafya tarihi yer alıyor. Ve bir sürü iyi karakter var. Yani iyi dedim, herkesin sevdiği. Ya bir türlü anlatamadım arkadaş. Bir sıradaki bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi'nin bir bölümünde şöyle bir replik var. Bu masada herkes eşit, ben daha eşitim diye bir replik vardı. Ancak bu replik senaryoda yoktu. Bu sadece bir doğaçlamaydı. Sonra bu replik sahneye eklendi ve birçok kişi tarafından beğenildi. Beğenen var mı bilmiyorum ama bir sıradaki bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi dizisinin hikayesinin gerçekçi olabilmesi için bazı istihbaratçılık kişilerinden ilham alınmış. Yani onlardan ilham alınarak yapılmış. Peki anlatamadım ama sizin anladığınızı düşünüyorum. Sıradaki bilgiye geçelim.
Kurtlar Vadisi dizisinde Abdülhey diye bir karakter var. Ama ancak Abdülhey'in önceki adı Abdülkerim olacaktı. Fakat sonradan adı Abdülhey olarak değiştirildi. Bence Abdülhey olması daha mantıklı olmuş. Şimdi dördüncü bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi dizisinde Süleyman Çakır'ın ölmesinin arkasında bir sebep var. Biliyorsunuz ki Süleyman Çakır'ı Oktay Kaynarca canlandırıyor. Kendisi kendi isteğiyle diziden ayrılmak istemiş. Başka bir projelerde almak istiyormuş. Ah ulan Oktay Kaynarca, neden ayrıldın ki? Ne güzel 5, 6 ya da ne bileyim 97 bölüm boyunca seni görürdük. Yapacak bir şey yok. Adam kendi isteğiyle kendisi yapmış. Evet, şimdi ilk 3 bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi dizisinde Görkay Uygun'un canlandırdığı Memati baş karakteri aslında yan bir karakter olarak düşünülmüştü. Ama ancak seyirci Memati karakterini bayağı sevince o hikayeyle birebir olan bir karakter oldu. Bence bu yapılan şey daha mantıklı. Herkes Memati'yi daha fazla görebilecekti. Şimdi 2 numaralı bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi dizisinde başrol olan Polat Alemdar'ı oynayacak oyuncu başka birilerine teklif edildi. En sonunda Necati Şaşmaz'a teklif edildi ve asıl Polat Alemdar o oldu. Polat Alemdar hakkında birçok video dolansa da biz ikinci Polat Alemdar yani Necati Şaşmaz en iyisi diyebiliriz. Ve geldik 1 numaraya. Bu 1 numaralı bilgi çoğunuzun bilmediği bir bilgi olabilir. Kurtlar Vadisi dizisinin adı aslında Kurtlar Sofrası olacaktı. Hani Ali Kınık'ın Kurtlar Sofrası diye bir şarkısı vardı ya, işte onun gibi. Ama ancak sonradan Kurtlar Vadisi olarak değiştirildi. Bence Kurtlar Vadisi olsa daha iyi olurdu. Kurtlar Sofrası biraz mantıksız duruyor sanki. Evet arkadaşlar, şimdi 10 bilinmeyen bilgiyi hepinize sundum. Şimdi benim bildiğim yani bonus bilgilere geçelim. İlk bonus bilgimiz babaların infazı ile alakalı. Kurtlar Vadisi'nin 45. bölümünde babaların infazı ile alakalı bir sahne var. Babaların infazı aslında 7 ölümcül günahı temsil ediyor. Yedincisi nereden çıktı diye soracak olursanız eğer, sonuncu baba yani Süleyman Çakır'dır. 7 ölümcül günah şunlardır: oburluk, kıskançlık, şehvet, tembellik, açgözlülük, haset ve öfkedir. İşte bu 7 ölümcül günaha göre babalar bunları temsil ediyor.
Tabi ben hangi karakterin neyi temsil ettiğini, neyi temsil etmediğini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Neyse, hadi sıradaki ikinci bonus bilgiye geçelim. Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin 167. bölümünde Memati ölmüştür. Biliyorsunuz ki Memati çok sevilen bir karakter. Memati'yi seven hayranları Memati'yi rol gereği öldüren oyuncuyu Allah yarattı demeden dövmüşlerdi. Bu gerçekten de yaşanmış arkadaşlar. Hatta bununla alakalı bir haber görüntüsü var. Durun size onu izleteyim.
Saldırıya uğradınız. Yani kimler nasıl bir saldırı gerçekleştirdi, onu bir anlatabilir misiniz?
Aslında kimlerin olduğunu zaten bilmiyorum. Yani yolda yürüyordum. Arkadan 3 ya da 4 kişi, yani takriben sayısını da bilmiyorum aslında.
Evet.
Kurtlar Vadisi'nde oynadığımı sordular.
Hı hı.
O esnada ben de dönerek evet dedim. Der demez de zaten.
Yani neden saldırdılar? Yani Kurtlar Vadisi dizisinde Memati rolündeki arkadaşı rol gereği öldürdüğünüz için mi acaba?
Şöyle bir şey aslında sanırım çünkü vururlarken yani terörist falan diyorlardı yani. Yani pis terörist falan gibi laflar duydum.
Yani darp ederken.
İşte ya o tarz şeyler yani. Ya çok fazla da hatırlamıyorum çünkü yani darbe yiyordum o esnada.
Bu olay biraz komedik, biraz da trajik olsa da yine de seyirciler Memati'nin intikamını gerçek hayatta almış. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kurtlar Vadisi hakkında bilinmeyen 10 bilgiyi güzel bir şekilde hepinize sundum. Eğer başka bir dizi hakkında bilgi sunmamı istiyorsan eğer bu videonun altına abi şu dizi hakkında 10 bilgi sunar mısın diyebilirsin. Ben de hemen araştırıp videosunu direkt yapabilirim. Evet, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.